Merhaba arkadaşlar. Bugün milli ara sonrası Süper Lig'e geri döndük. Aslında uzun süre sonra ilk defa güzel bir milli takım izledik değil mi? <clears throat> Montella hocamla beraber.
Montella hocam bence milli takıma renk kattı.
Hayret, bugün kapıdan gelmedi.
Oturuyordum ya.
<laughs> Bu sefer ben abimi rahatsız ettim kamerayı çekmek için. Bugün Galatasaray Alanyaspor maçındayız. İlk 11 güzel Galatasaray'ın.
<coughs> Güzel.
Alanyaspor tabii ki maç stat Galatasaray'ın stadyumunda. O yüzden işte atmosferdir, <laughs> taraftar baskısıdır. Bunlara çok girmeyeceğim.
Bunlara söyleme.
Alıştık zaten. Bu arada arkadaşlar katıl üyelerim gitti. Hepsi gitti. Ben bir paket değiştirdim.
<laughs> Bilmiyordun değil mi?
Kaç tane bilmiyordum ya. Bilsem değiştirmezdim. Çok paket vardı. Aza indireyim dedim.
<laughs>
Bir iki tane üye var. Çok teşekkür <laughs> ediyorum onlara. Ya gidip katıldan desteklemek isterseniz destekleyin. <laughs> Orada şey de gözükmüyor. Ben sana ağlamıştım ya geçen. Dedim abi da 10 tane çıkması lazım. 10 üye lazım gözükmüyor diye.
He.
Şimdi yine gözükmüyor ya.
Bir sürü üyesi vardı. Bilmeden <laughs> ayarlamış bir şeyler.
Bilme ya, YouTube'da söylemedi hani gidecek kardeşim emin misin diye. Dese ben yapmayacağım.
Bütün üyeleri gitti. Arkadaşlar katıldan bizlere destek olabilirsiniz. Tabii ki olmak isteyenler maddi anlamda.
Süper teşekkür atmayın, katıla gelin ya. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar çok da uzatmayalım.
Aynen.
Galatasaray Alanyaspor maçındayız.
Ramspark'ta
Icardi saç stilini değiştirmiş Atakan.
Ne yapmış?
hazırlıklar
Ndombele ilk 11'di galiba.
Ya zaten Ndombele'yi biz ilk başlarda aslında yaz transferinde sen beğenmemiştin. Hatta meybuz demiştin. Hatta ve hatta sana çok buradan laf söz gelmişti. Ndombele meybuz mu diye.
Evet.
Ben Ndombele'yi beğendiğimi söyledim.
aldı.
Ama bu zamana kadar haklı çıkan sen oldun. Bakalım.
Abi yani o fizik nedir öyle ya? İnsan kilo verir yani azıcık.
Yani dediğim gibi Ndombele'yi
Sekti Ertuğrul.
yani şu ligin yarısına gireceğiz yani.
Evet yani ve stoperden devşirme olan Kaan Ayhan daha iyi oynuyor şu an Ndombele'den.
Ya gole bak.
Orta sahada.
İfret Zaha. Zaha. Şık hareketler kurtardı Zaha.
Oo.
Şimdi Galatasaray.
Oo.
Şut!
Abi Zaha ne offside?
Offside, offside, oradan offside. Zaha ne yapıyor ya? <laughs> Zaha yavaş yavaş ritim buluyor galiba.
Yani inşallah bulmamış hali değildir.
Icardi de <laughs> yani Icardi'nin de ilk şutu.
Başlıyor. Zaha.
Kontrolü gördün mü Icardi'deki? <laughs>
Abi saf kaliteler saf. Da yani şey ya, Zaha'nın antrenman görüntüleri var ya Galatasaray antrenmanında. Step over'larla gidiyor, soloyla tavana falan çakıyor.
Klasik Zaha normalde.
Klasik Zaha da işte Süper Lig'de izleyince bir garip oluyor insan.
<laughs> Ndombele çok komik değil mi ya?
Ya tam böyle halı saha oynuyormuş gibi de ooo çok sert.
Aha, ooo kart.
Karar serbest vuruş.
Bakayım, kart lazım gibi.
Lazım gibi değil, lazım bence yani.
Bakayım.
Sert müdahale değil miydi?
<coughs> Abi baba bir faulün falan bir şey yok yani.
Bir faul falan değil yani. Bir kere çift alınca kart vermiyor musun?
Pozisyon bu. Janvier, Dries Mertens eşleşmesinde faul kararı geldi.
Abi kavalına girmiş. Bence sarı kart.
Uyarı da geldi.
Ne diyorsun?
Abi sarı kart.
Sarı kart. Diz kapağını vurmuş direkt yani. Sarı kart bence.
Mertens'e yapılan hareket bence sarı kart. Yani bunun bence de birinci, ikinci, üçüncü uyarma
Kaan.
Böyle mantık mı var abi?
muhabbeti yok ya. Ben ona inanmıyorum yani.
Torreira.
Hafif faullerde yani uyarırsın en fazla.
Kazımcan.
Bilmiyorum, bence sarı kartlıktı.
Diğer tarafı tercih etti Mertens. Zaha'dan
Allah Allah.
Zaha.
Wilfred Zaha.
Allah Allah. Sardı bu da.
<laughs> Sardı bu da herhalde. Baba.
Ndombele geldi doğru.
Oo Ndombele.
Oo.
Mauro Icardi ceza sahasında.
Ne oldu?
Lan tut be. Oo! <laughs> Icardi.
<laughs>
<laughs> Icardi tamam.
Değişikliğe katıldı Icardi.
Demek ki bu ne oluyor biliyor musun?
Pekala.
Bir sonraki sefer gol atacak.
Icardi kolay atamıyorsa bir tane jeneriklik gol atacak galiba.
Torreira.
Oğlum gole mole atmasın şimdi ya.
Kazımcan'dan Zaha.
Ya Ndombele gerçekten arkadaşlar. Siz de yazsanıza yoruma.
Kaan.
Koşu çok komik değil mi?
Uzun bir top gönderdi. Icardi indirdi.
Aha.
Mertens geliyor. Mertens.
Ama Kerem de yok bugün.
Savunmanın müdahalesi yerinde.
Aa he, değil mi?
Ndombele. Davinson.
Eğik koşuyor sanki biraz baksana.
Ya Ndombele koşuşa baksana ya.
Davinson'dan Sacha Boey. Sacha Boey. Barış Alper.
Tavuk gibi koşuyor.
Ortayı yaptı. Icardi açtı. Savunma girdi araya. Mertens. Mauro Icardi. Barış Alper hızla geldi.
Uf.
Barış Alper Yılmaz. Barış Alper
Alanya ne zaman oynayacak?
Ya Alanya arada bir
Barış Alper çekti. Barış
<laughs> Nerede basıyor ya?
basıyor da çok boş basıyor ya.
Galatasaray.
Bir dakika önce bastı abi. O da şey defanstan oyun kurulumu yapılırken.
Savunma Kaan Ayhan'la birlikte geliyorlar yavaş yavaş. Lima.
Oğlum sizi maça sadece topu uzaklaştırmaları için mi getirdiler?
Sorma. Arkadaşlar Alanyaspor 22 dakikadır bence sahada yok. Yok yani. Galatasaray botlarla oynuyor.
Kaan. Bu ataktan
Alanya sıktın ama yani bir şey diyeceğim şimdi. Ya bu 5 dakikada bir şey mi kullanacaksın ya? Şuraya bak.
Sarı kart abi.
Ver şuna kartı ya. Baba uyarma ya. Lan futbol yani futbolun zevki kalmıyor ki böyle ya.
Hakem de niye herkes uyarıyor? Bak daha bugün izledik City Liverpool maçını.
Evet.
Maç durmadı yani.
Şimdi Lima.
40 pas yapmışlar. 40 pas.
Onun için hızlı bir pas oldu.
40 pas ya. Dakika 32 Alanya 40 pas yapmış. <laughs>
Boye. Dries Mertens. Mertens orta Icardi.
Yani şaşırmadık yani. Maçın başından beri bekliyorduk zaten bunun olacağını.
Abi bu adam olması gerektiği yerde ve ne dedik? Yeni saçına özel
Yeni gol eklendi. Gol kralı herhalde şu an.
yeni gol.
Dzeko'yu geçmiş oluyor.
Ya arkadaşlar dakika 37 1-0. Zaten nasıl 1-0 ona da şaştık.
Kasmadı ki abi Galatasaray.
Ama Icardi'de şu koşusu görüyor musun? Bak bak. Öndeki koşusunu görüyor musun?
Aynen.
Galatasaray yüklendi.
Yüklendi yüklendi.
Yani.
Yani burada çoğu aslında kişi işte boş kaledir falan ama ondan öncesi attığı koşuları, pozisyon alışı kimse bilmez.
Yok be yok. Şimdi Icardi'ye buna şey diyemezsin. Boş koşu falan.
İmkanı o zaman Haaland da boş topçu.
<laughs> Ya Haaland da boş topçu.
<laughs>
Mbappe de boş topçu.
Ronaldo bile boş topçuya giriyor o zaman.
Ronaldo da boş yani. Öyle değil arkadaşlar, Icardi'nin gerçekten savunma arasına, yani ön direğe diye tabir ettiğimiz ceza sahası içindeki koşusu, fırsat koşusu çok güzel değil mi?
Fırsat koşuları çok fazla. Evet. Bir de çok hızlı bir oyuncu da değil.
Çok iyi yapıyor. Takibi bile iyi.
Evet. Sezileri falan da üst düzey. Zaten abi yani bir forvette arayacağın ne varsa Icardi'de var işte.
Komple santrafor.
Aynen.
Arkadaşlar 1-0 beklenildiği gibi aslında. Galatasaray için hazırlık maçı gibi geçiyor.
Alanyaspor kullanacak. Mauro Icardi gördü.
Eminim Okan Buruk'un aklında da sarı kart verdi Barış Alper.
Manchester United. Kime verdi?
Barış Alper değil mi?
Gol krallığı yarışında
Allah Allah.
Hakem de değişik.
zirvede Dzeko ile birlikteydi. Gol sayısı 11 attı.
Muhtemelen Manchester United maçına kendini birazcık daha empoze etmiş bir Galatasaray var.
Mauro Icardi Galatasaray'ın şu anda en golcü oyuncusu konumunda.
Çünkü çok kasmıyor. Kasmadan bile zaten 40 pas falan yaptıydı Alanya. Öyle düşün yani. 1-0.
Bu bölümde
Ata nasıl gidiyor? Sweat tişört, hoodie.
<laughs> Elhamdülillah çok iyi.
He? İyi mi?
Vallahi güzel gidiyor.
İyi. Yapıyor.
Arkadaşlar Shopier FK Store'dan gidip ürünlerimizi satın alabilirsiniz. Şey bardağı şey yap, göster. <laughs>
Ben manken oldum.
Ondan sonra üstünde güzel esneme <laughs> yapmaz, çekme yapmaz.
Ha, bu. Evet. Çek, o yapmıyor mu ha?
Evet yapmıyor. Kaç kere yıkadık.
Gerçekten sweat tişörtler iyi, bayağı yıkadık.
Ben zaten bunu dışarıda da giyiyorum. O yüzden <laughs> bir taraftan ürünü.
Kendi tasarımın değil mi bu?
Evet.
Seviyorsun ha bu işi.
<laughs> Ama abime dışarıda giyecek yapmadım.
Barış
Aslında
Evet.
isabetli Kazımcan'a gelmedi.
bunu maça falan giderken de giyilebilir.
Yani giyiyoruz yani arkadaşlar bu işi de.
İnşallah bir gün tekrar Fenerbahçe maçına gidersek.
Evet evet. Ama bu üzerindeki tişört güzel.
200. Evet. Gidip Shopier FK Store'dan alabilirsiniz.
Arkadaşlar alın, destek olun. <laughs> Bravo. Desteklerinizi bekliyoruz. Gerçekten Atakan mutlu oluyor.
Barış Alper Doy'un önünde.
Sweat tişört satıyor, hoodie satıyor, kupa bardak satıyor.
Geçmeden çıkıyor Sisto.
Okula da kendi tişörtümle gitmedim demem.
Doğru kez diğer kanatta.
Okula bile kendi yaptığı tişörtlerle gidiyor.
Taç Alanyaspor
Tabii ki.
Ürünler kaliteli, güvenebilirsiniz arkadaşlar.
kullanacak.
Şimdiden iyi alışverişler.
Malkoet. Sacha Boey önünde. Sisto çekti sağa.
Ya sen hayatında kaç tane çalım attın ya?
Ya Sacha Boey sence yer mi onu ya?
Şut
Ya
Bir de yiyeceğini düşünüyor ya, böyle triplere falan giriyor.
Ya adam Gnabry'den, Leroy Sané'den, Coman'dan çalım yemiyor.
Çalım ye, Coman'dan çalım ye böyle. Sen kimsin Alanya'dan çalım atacaksın ya?
Karşı karşıya şey alıyor ya.
Kimsin oğlum sen?
Karşı karşıya Sacha Boey'i alıp çalım atmaya kalkıyor ya. Bak yerlere falan düştü.
Bir de morali bozulmuş bak, üzülmüş. <laughs> Var ya sana söyleyeyim. Devre arasında 2008 Ronaldo edit izleyecek.
Kaan Ayhan.
Kalan 45 dakika boyunca çalım atmaya çalışacak.
Mertens. Dries Mertens.
Oğlum bu ne? Halı saha maçı. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. <laughs> Oğlum bu nasıl bir gol lan?
Oo şey golüne benziyor. Chiesa milli takımda attı ya bir tane.
Oo değil mi?
Evet bir anda indi top.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Gel, aklımdan o geçiyordu var ya. Böyle bir gol oldu bir de. <laughs> Arkadaşlar 2-0 Mertens. Bakın şu topa ya. Oğlum top nasıl dönmüş la.
Bir anda inmiş.
Federico Chiesa değil mi?
Evet milli takımda attı ya.
Milli takımda attı bakayım. Şeyde yok he. Değme de yok yani bak.
Evet dümdüz inmiş.
Öf.
Çok iyi ya.
Öf.
Vallahi çok iyi. Form geçici.
Klas kalıcı.
İşte bu.
Ya abi böyle golleri izlemek gerçekten futbol sever olarak bizi çok neşelendiriyor yani.
Tabii abi.
Çünkü Alanya alamayacağını <laughs> biliyoruz yani.
Biz de biliyoruz. Bari güzel. Oha.
Oha! Vur lan vur!
Oha. La vur.
Ne yaptı lan bu?
Oğlum ne oluyor ya? Mal mısınız lan siz? Niye vurmuyorsunuz?
Bu Alanyaspor gerçekten mal arkadaşlar. Gerçekten aptal bir takım. Yaptıklarını görseniz golden sonra. Neyse.
Zaten kimse inanmıyor Alanya'nın alacağına.
2-0 46. Yok abi alamaz yani.
Bari güzel gol izleyelim.
Yaptığı salaklığı görmedim de bizden. Yani senin kanalın olmasa var ya öyle bir söyleyeceğim ki. Hani arkadaşlar demek istediğim şu. Dakika 2-0. 47. dakikadayız. Artı 3 verildi. Alanya'nın 1 gram alacağı yoktu.
Artı 3 de şeyden verildi he. Alanya daha çok milletin canını sıkmasın diye.
<laughs> Yani. Şunu.
Ne oluyor ya? Kaleci yiyordu bu arada.
Evet bence de. Oha.
Oo.
Yerden çevirdi. Savunma girdi araya Fatih ile. Oğuz baskı var. Ndombele yine geldi.
Ya Alanya çıkamıyor şuradan. Hiç şaka mı bu ya? Bence faul yoktu.
Bence de yok. Tamamen mücadeleydi bence. Şunu Premier Lig'de versen hakemlikten alırlar.
Yani bence faul yoktu yani.
Bitirdi.
Bitirdi, maçı bitirmiş.
La ilk yarı mı bitti?
İlk yarıda bitirmiş maçı.
İnsan bir haber verir be. <laughs> O kadar geçmişim var.
Oh. Ulan o kadar bir mesaimiz var. Ben gidiyorum ya.
Sorma, bir haber verir insan. <laughs> Arkadaşlar ikinci yarıda görüşürüz. Arkadaşlar Galatasaray Alanyaspor ikinci yarıdayız. Mertens'in çok güzel bir golü var. Onun dışında Icardi attı. Zaha'nın çalımları rezital diyebiliriz. Onun dışında Alanyaspor zaten yok.
Aynen arkadaşlar. Bol bol like atmayı unutmayın. Like gerçekten önemliymiş. Like atın bizim için. Bizi destekleyin.
<laughs> Neymiş yani?
Like. <laughs> Ben yeni öğrendim. Arkadaşlar Alanyaspor Galatasaray maçındayız.
Hakem sakatlandı.
Hakem sakatlandı ya.
Alanyalı topçular sakatlandı. Hakem Alanya'daki topçulardan daha fazla koştu ya. Allah sizi bildiği utanın ya.
<laughs>
Hakem sakatlandı ya. Baba hakem ısınıyor.
Hakem ısırıyor ya. <laughs>
Bu cümleyi bu kez maçın hakemi için kullanıyoruz.
<laughs>
Oğlum Alanyalı oyuncu olken değişti.
Ali Şansalan orta hakemliğini bırakıp evet.
Oyuncu değişiklikleri ikinci yarının başında olmuştu. Hakem değişikliği Rams Park'ta Ali Şansalan çıkıyor.
Hakem değişikliği oluyor.
Yiğit Arslan oyuna, maça giriyor.
Yalnız Yiğit Arslan daha atletik gibi.
Son hazırlıklar yapıldı.
Vallahi Alanyalı olsam üzülürüm ya.
Vallahi abi zoruma gider. Düşünsene senden, hakem senden daha fazla koşmuş oluyor. <laughs> Adresi nasıl çekti hakem?
Ya vallahi Ender hatırlıyor musun?
Fazla ısınmadan
Ne zaman oldu?
Ben hiç hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum.
Yiğit Hoca hemen sağlık ekibi ona da hızlıca bir hazırlama programı uyguladı kenarda. Bacaklarına. Galatasaray 1-0 üstün.
Acaba hakem değişiklik hakkı da mı 5?
Mauro Icardi, Dries Mertens.
Atakan.
Zorunlu bir değişiklik. Sakatlık dolayısıyla Ali Şansalan'ın yaşadığı adele problemi ve ardından Yiğit Arslan
Hocam yormasaydım bu kadar kendini ya.
Ya bu da aslında neye yarıyor biliyor musun? Yani yarıyor demeyelim de.
oyuna.
Bu neyi tasvir ediyor biliyor musun? Bu tasvir ettiği konu arkadaşlar şu. Bu hakemler hakem olmadan önce ya da her sene lisanslarını güncellediği zaman beden sporu yani fiziki sınavlara giriyor.
Oyuncuların hazırlığı
Koşu, tekrar atletik sınavlar,
gördüğünüz gibi
Aynen zıplama zıplama.
davransalar da
zıplama bunlara giriyor. Demek ki hakemlerimiz yetersiz ya.
o mikrofon, kablolar serbest konuşmalar için
Hakemimiz sakatlandı ya.
Yani yetersiz. Eminim Erman Toroğlu <laughs> bu akşam <laughs> bayağı bir Ali Şansalan'ı söyler.
orada bir cihaz.
Yani şunu demek istiyorum.
Kartlar, notlar başlayacak çünkü
Yetersiziz. Hem fizik olarak yetersiziz, hem karar olarak yetersiz, hem yani hakem olarak gerçekten yetersiz ya.
Hem karar.
Ya Türkiye Cumhuriyeti'nde gerçekten hakem mi çıkmıyor ya? Hakem mi yok arkadaşlar? Yani sürekli aynı hakemler. Ali Şansalan, işte sürekli bir Cüneyt Çakır vardı bıraktı.
Bir Cüneyt Çakır vardı bıraktı.
Yani hep aynı isimler üzerinden tekrar gidiyoruz. İşte Fırat Aydınuslar, Halil Umut Melerler. Yani hep aynı isimler, farkında mısınız? Yıllardan beri böyle bir teşkilat.
Girenler
Yani niye alttan bir hakem gelmiyor?
Ve yıllardan beri de kimse beğenmiyor bu hakemleri ona rağmen.
Evet. Nasıl bir artık güç var ya bunlarda? Ben anlamadım ki.
ekip arkadaşını Yiğit Hoca'yı
Yani sürekli aynı hakemleri konuşmak zorunda değiliz. Bırakın gençlerin de ön açılsın ya. Yani gençler de hakem. Hakem bir sürü genç arkadaşımız vardır ya.
Var var.
Çıkıldı.
Amatör liglerde çok var genç hakem.
Ya bırakın onlara da şans tanıyın ya. Bak mesela bu hakemi hiç tanımıyoruz. Belki de muazzam muazzam bir hakemdir.
Devam edemedi sakatlık dolayısıyla.
Aynen.
Neyse bir şey demeyeceğim.
Maçta
Eminim Erman Hoca akşam hocam Beşiktaş
Hocam hakem nasıl sakatlanıyor ya?
olacak. Maçın dördüncü hakemi şu anda süreye dağıldı.
şimdi sevgili hoca <laughs>
Aldı.
<laughs> Erman Hoca'yı izlemek lazım.
Hazırlıklı tamamladı.
O büyük duayı izlemek lazım yani.
Şu anda oyuna başlar. Kazımcan ortayı yaptı. Arka direkte gol!
Kafayla asist mi yaptı o ya?
Şimdi yemin ediyorum Icardi'nin, bak Icardi'nin bilerek mi pas verip vermediğini görmek istiyorum.
İki gol!
Abi inşallah bilerek vermemiştir. Ne olur kaleye vurmuş ol ya.
Arkadaşlar 3 oldu. Icardi'nin indirdiği top. Bakalım.
Attırdı. Uzaktan çok şık bir gol attı.
Sen Allah bildiği gibi ya.
Oo! <laughs> Buraya gel, buraya gel.
Oğlum ne o? Bilerek yapmış. Allah çarpsın bilerek yapmış bak.
Bilerek yapmış. Bak.
Bilerek yapmış bak, kafayı döndürdükten sonra Mertens'e bakıyor.
Gerçekten arkadaşlar bir şey söyleyemiyoruz ya. Adam bilerek
Asist Mauro Icardi.
Ya bunun yapmadığı ne kaldı çok merak ediyorum ya.
<laughs>
Icardi'nin acaba yapmadığı ne kaldı ya?
Arkadaşlar 3-0 oldu. Biz gerçekten gole bakmadık. Yani Barış Alper'in attığına. Icardi'nin sadece Mertens attı.
Mertens attı kanka.
Yani bilerek mi bilmeyerek mi yaptığını çok merak ettik.
Çeken en çok parayı verilen
Sonuç.
Ben şimdi bu videonun başlığını ne yazacağım? Mertens'in attığı jenekli golü mü yazayım? <laughs> Hakem değişikliğini mi yazayım? Kafa asisti mi yazayım?
Baba Icardi yazılır yine ya. Ne diyeyim ya, ne bileyim. Ne yazarsan yaz da bilerek oraya pas vermesi. Gol.
Attıktan sonra bir de bak, gördün mü? Mertens'e bakıyor, gülüyor bak orada.
Evet onu gördüm zaten. Orada şaşırdım ya. Hani ilk pozisyonda. Ona baktım. Oradan zaten pas verdim vermedim diye düşündüm.
Kaan Ayhan.
Yoksa ben yani direkt bir pozisyonu izlesen kafa vurdu zannedersin.
Fernando.
Hı. Iskaladı zannedersin.
Lucas Torreira.
Baba müthiş bir adam. Müthiş bir adam.
Sağ kanatta Torreira.
İyi ara yaram çıkar diyor ya.
Icardi.
Yani Galatasaray için gerçekten Drogba'dan sonra gelmiş en iyi forvet diyebilirim.
Oldukça fazla orta alana Torreira dahil oluyor Galatasaray'da.
Yani zaten Burak Yılmaz, Drogba ama
Zaha kurtardı Zaha.
Icardi oldu bir de.
Icardi.
Zaha yerden bıraktı sekti.
Yani gerçekten
Ardından müdahale.
Derbilerde en çok gol atan oyuncu zaten şu an Icardi.
Zamanında elinde Cordova.
Galatasaray bir Drogba'sını daha buldu ve oynar.
Kazandı topu Galatasaray.
Icardi daha oynar.
Savunma arkasına.
Yani 2 sene daha falan kalsın.
Oynar, oynar.
Efsanesi oldu ki zaten ya, efsanesi.
Icardi yerde uyuzluyor.
Esas oldu baba, oldu. Daha ne yapsın adam ya?
Heykeli dikilir mi? Madrid istiyor.
United'dan <laughs> deplasmandan döndürdü.
Oğuz'a bıraktı.
Aha dur.
Oğuz gidiyor.
Oğuz at.
Oğuz gitti.
Oğuzhan.
Açıyı o kadar çok köreltti ki.
Bayrak havada bu arada.
Bayrak havada.
Neyse.
Panenka attı Münih'e. <laughs> Atmadığı gol kalmadı.
Serdar
Sorma ya, Bayern Münih.
Tamam. Tamam abi konuşmayalım, yoksa Icardi'yi konuşursak senin videon 5 saat sürer.
tek başına çok güzel bitirdi.
Sonra abi ben editte sıkılıyorum <laughs> dersin, yapmayalım.
İşte
Çünkü ben yapmıyorum editi, sen yapıyorsun.
Geçen bir edit yapıyorum videoda yine. Abime baktım böyle 5 dakika Icardi yazıyor.
<laughs> Abi ne yapayım?
Elinde olsa bir 10 dakika daha versin de.
Elimde bıraksam sabaha kadar konuşurum da. İşte bu oynar.
Madrid istiyormuş. Madrid Icardi'yi. Abi ne diyor bir de?
Bence aktif olan şu anda bütün Premier Lig, La Liga, Bundesliga hepsinde Serie A oynayabilir. Net oynar. Net oynar abi.
Efecan
Real Madrid'e koysana, kimdir Real Madrid'deki forvet?
Joselu.
Joselu. Joselu'dan <laughs> ne? Joselu mu Icardi mi ya? Gözünü seveyim ya.
Efecan, Kazımcan, yeniden Efecan.
Şey diyorlar, Bellingham, Vinicius artı 50 milyon euro sonraki satıştan %15 pay.
Torreira geldi, araya girdi, topu kazandı.
Icardi'nin sağ bacağını alırsınız diyor.
<laughs> Ya Icardi gerçekten Galatasaray'ın efsanesi olma yolunda gidiyor.
Torreira bırakıyor Kazımcan. Davinson Sanchez oynadı.
Ve zaten yaptığı tercihler, yaptığı kararlar gerçekten sevgisini gösteriyor. Yoksa Araplara gittiydi çoktan baba.
Tabii ya.
Çoktan Araplara gittiydi yani.
Ya bir de fark ettiysen ilk defa bir kulüpte, Icardi'nin geldiği kulüpte anlaşabiliyor ve özel hayatıyla ilgili hiç konuşulma olmuyor.
Anlaşabiliyor.
Hani bir tek espriler falan dönüyor Wanda yenge diye.
Ya o dönebilir ama yani bugün Serie A'da Inter'den ayrılması sebebi taraftar.
Açıldı arası.
PSG'den ayrılma sebebi Messi ve taraftar.
Bir de özel hayatı PSG'de.
Yani abi adamı serbest bırakın ya, takılsın adam, evli barklı adam ya.
Ve takılıyor. Evli değil galiba.
Tamam evlenecek bir şey ya.
Allah Allah.
He, öyle diyormuş.
Oğlum tanısalar birbirini biraz daha.
<laughs> Biraz daha tanıyayım baba.
<laughs>
<laughs> Şey erken birazcık yani.
Çabuk karara gelmez bu işler.
Hani bir iki üç tane daha çocuk yapar ondan sonra.
Alanyaspor geliyor. Oğuz'a pas.
Hadi Oğuz.
Kontrol. Janvier yanında.
Ya sen niye sol ayak mı bu? Hep soluna çekiyor ya.
<laughs>
Janvier ceza sahasında.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Ya ben gidiyorum ya. Elektrik yapar mı?
Devam ediyor. Icardi aradan Saha'yı düşündü. Ertuğrul.
Neleri düşünüyor? Adamdaki hırsa bak hala. Dakika 65 olmuş 3-0. Halı saha.
Çok rahat maç.
Adam hala kendine kızıyor. Gerçekten aidiyet duygusu ya. Aidiyet.
Evet ya. Galatasaray terapi merkezi.
Başka hiçbir şey değil. Vallahi terapi merkezi ya. Aha.
Zaha girdi içeriye. Wilfred Zaha.
Oo.
Allah Allah. Sardı bu da be.
<coughs>
Tamam anladık. İyi kamp dönemi geçirdin de.
Arkadaşlar 4 oldu.
Belli etme daha bu kadar.
<laughs> Dakika 70.
Antrenmanda ne yapıyorsa aynısını yapıyor.
Evet. Evet. Yani Alanya çöktü zaten. Zaten yoktu. Çökmeye gerek yoktu.
<laughs> Niye çöksün?
Ya şu yaptığı hareketler bana Balotelli'yi hatırlattı. Bir nevi.
Evet. Abi şu an var ya tam Premier Lig Zaha izliyoruz.
Ama aynen tam Premier Lig Zaha.
Evet abi yani.
Gerçekten bugün çok güzel goller var.
Bugün bir de çok istekliydi Zaha.
Evet.
Normalde hani biraz daha ağırdan falan alırdı ya, hiç öyle bir şey yok. Maçın başından beri tam takır. Daha önceden neyse şu anda da o yani.
Gidiyor. Aynen öyle. Arkadaşlar dakika 71 galatasaray 4-0. Zaten kafalarında bahsettiğimiz gibi United maçı var. Çok zorlasaydı ben sana bir şey söyleyeyim. Şu anda 8-9 olduydu.
Büyük bir ihtimal. İlk yarıdan zorlasaydı.
Evet, ilk yarıdan zorlasaydı ama kasmadan, sakatlanmadan United maçını düşünerek kontrollü bir şekilde zaten kolayca 4-0'ı buldu.
Ki daha bir 20 dakika daha var.
Bakalım ilerleyecek mi fark?
Sasha 4-0.
Ben bir tane daha falan gol olur diye düşünüyorum. Sen?
Olabilir.
5 falan olabilir. Oğuz da Alanya'da atsa 5 mi? <laughs> Dayı giriyor.
Oyun başlıyor.
Sorma.
Hakim Ziyech.
Alkışlarla.
TT bir de Kerem Aktürkoğlu muydu?
Tete. Bilmiyorum, görmedim.
Aynen.
Evet.
Alkışlar oyundan çıkan tüm oyunculara.
Abi köşende Hakim Ziyech ile Tete var ya.
Yine oyuna girecek. Günün en çok koşan,
Ne diyeyim ki?
Bir de oynatmıyor.
en çok
Dakika 70 kaçta alıyor?
Evet.
74'te falan alıyor.
süratle kanatlarda yer alan Aktürkoğlu, Kerem, Icardi ayağının dışıyla nefis bir top gönderdi Hakim Ziyech'e.
Bu nasıl pas ya?
Icardi.
Hakim Ziyech, gol pozisyonu Tete geldi.
Oo.
Top dışarı gitti.
Bu nasıl pas ama abi ya? Bu abartıyor ama artık yani.
Icardi. FIFA oynuyor ya.
Büyük bir bölümünde orta attığı paslarla Mauro
Vallahi abartıyor yani. Bu şova kaçar abi.
Şuna bak ya.
Tadı kaçtı abi.
Yerine
<laughs> Yani tadı kaçtı. Oo Nelson gibi. Sen yaşıyor muydun ya?
geçirmedi, offside'daydı. Takım arkadaşı hareketlenmedi.
Bunlar Alanya.
Augusto.
Gerçekten aptal bir takım ya.
Kerem'e Kerem Aktürkoğlu. Fatih, Kerem dokundu.
<laughs> Bekleyemiyor bak.
Kerem Demirbay. Tete ceza sahasına.
5.
Tete dönen top.
Oo. Dur Icardi.
Bıraktı Mauro Icardi.
<laughs> Ya yemin ediyorum şey yaptı.
Saldı artık. Öylesine vurayım dedim.
Vallahi saldı. Öylesine vurdu ya, yapıştırdı yani.
Icardi ile.
Bam diye. Ciddi söylüyorum.
Evet.
Çünkü bu halı saha oynayanlar bilir. Arkadaşlar 4-0 yani skor böyle ilerlediği zaman son dakikalarda bam gibi vurursun yani.
Bam bir vurulur öyle.
Hiç bakmaz ya. Icardi'nin şu vuruşu <laughs> artık şey yani.
Yeter be, bitse de gitse. Kaç?
Yani artı 6 ya.
Aa hocam yapma, sen de git ya. Sen değiştirelim. <laughs> Seni değiştirelim.
Ya kaleci de yattı ya.
Anda en son
Anca bitti ya.
Bitti ya. Şükür valla. Artı 6 verilmesinde hata vardı bence.
Vallahi konuşulacak bir şey yok. Ben gidiyorum.
Galatasaray 4-0 kazanıyor.
Arkadaşlar yani çok rahat maç.
Şık goller, klas goller bir dakikanın ardından barajın ardından 3 puanla ayrılıyor Galatasaray.
Bundan sonra da zaten hem yarın bizim maçımız var hem de Galatasaray Manchester United maçı var. Alanya'nın ne yaptığı belli değil.
4-0'lık skorla maç sonrasında liderlik koltuğuna oturuyor Galatasaray.
Konuşmak istemiyorum zaten. Icardi'nin muhteşem asisti, golleri artık anladınız siz. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katıldan bizi destekleyebilirsiniz. Shopier FK Store ürünlerimize göz atabilirsiniz.
Mauro Icardi gol perdesini açtı.
Kendinize iyi bakın. Yarın Fenerbahçe maçında görüşmek üzere. Bay bay.